Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsan ben Esin. Bugün başlıkta da görmüş olduğun gibi aslında böyle karantina vlog adı altında küçük bir vlog olacak. Ama esas bu videonun konusu TikTok'ta çok fazla popüler olmuş bir kahve var ki dalgona kahvesi. Umarım ismini yanlış söylemiyorumdur ama dalgona diye biliyorum. Bu kahveyi yapacağız birlikte. Hem çok popüler oldu. Ben de dedim ki tabii ki benim abonelerim bundan mahrum kalmasın. Ben de size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Aynı zamanda ben de ilk kez deneyeceğim aslında. Tadı nasıl inanın bilmiyorum. Umarım güzel bir kahve olur. Aynı zamanda okumuş olduğum bir kitap var. Onu önereceğim sizlere. Ve okumaya karar verdiğim, daha doğrusu hangisini okusam diye karar veremediğim iki tane daha kitap var. Onları göstereceğim. Bu arada kahvenin yapımına geçmeden önce Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına bırakacağım. Orada da çok güzel makyaj videoları yapıyorum. Aynı zamanda bu videoda çekmek için sorular soruyorum. Oradan da beni isterseniz takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkimi bırakacağım. Şimdi kahvemizi yapalım ve ondan sonra sohbetimize devam edelim. Bu kahveyi yapmak için 3 tane malzemeye ihtiyacımız var. 2 yemek kaşığı hazır kahve, 2 yemek kaşığı şeker ve 2 yemek kaşığı da sıcak su ekleyeceğiz. Şimdi sırasıyla ben hepsini ekliyorum. Sadece bu kadar 3 tane malzemeyle bu TikTok'ta popüler olmuş kahveyi yapabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Ve son olarak da 2 yemek kaşığı sıcak su ekleyeceğim. Daha sonra hepsini bir güzel karıştırmaya başlayacağım. Bu kahveyi isterseniz sıcak, isterseniz de soğuk olarak tüketebilirsiniz. Ama benim boğazım çok çabuk şiştiği için ben sıcak sütle yapacağım. Siz isterseniz buz ekleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi bunu içindeki bütün malzemeler eriyecek ve rengi de birazcık açılana kadar baya baya karıştırıyorum. Şimdi sıcak sütümü ekledim ve en son adım olan bu güzel karışımı üzerine dökmek kaldı. İşte böyle. Şimdi birazdan bunu içeceğiz ve küçük bir sohbet yapacağız. Hem de tadı nasıl onunla ilgili fikirlerimi söyleyeceğim size. Şimdi bunu içme kısmına geçiyorum. Ve işte geldim, kahvemi aldım. Şimdi güzelce tadına bakacağım ve yorumlarımı paylaşacağım. Bu arada karantina günlerini en güzel şekilde değerlendirmek için tabii ki kitap okumak gerekiyor. Ben de size böyle bir tane okuduğum kitap var. İki tane de okumaya hazırlandığım, daha doğrusu ikisi arasında karar veremediğim bir kitap var. Onları göstereceğim. Hem size öneri olmuş olur. Eğer sizin de okuyup beğendiğiniz bir kitap varsa aşağıya yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. İlk önce hemen bunun tadına bakmak istiyorum. Sütüm de soğumasın.
Tadı muhteşem. Yalnız bunu mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzelmiş tadına. Bayıldım. Açıklamalar kısmına tam tarifini bırakıyor olacağım. Zaten çok basit gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada kitaplarıma geleyim. İlk önce şu okuduğum kitabı göstermek istiyorum. Hayat Cesurlara Torpil Geçer diye bir kitap. Kişisel gelişim kitabı ve gerçekten çok güzel bir konusu var. Kitabı böyle kısaca özetlemek istiyorum. Aslında yapamadığınız, cesaret edemediğiniz şeylerin ne kadar küçük, ne kadar önemsiz olduğunu bahsediyor. Yani aslında cesaret anlatan bir kitap. İstediğiniz zaman istediğiniz şeyi yapabilme gücüne sahip olduğunuzu anlatan bir kitap. Eğer böyle kişisel gelişim kitaplarını seviyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Bircan Yıldırım'ın Hayat Cesurlara Torpil Geçer kitabı benim bitirmiş olduğum en son kitap. İkisinin de konusu gerçekten çok ilgimi çekti. Hangisini önce okumam gerek bir türlü karar veremedim. Aklımdan bir sayı tut aslında böyle benim çok fazla dikkatimi çekmişti. Özellikle şu arkadaki kısmını okuduktan sonra. Şöyle hemen arkasındaki şeyi kısaca okumak istiyorum. Posta kutusuna bırakılmış imkansız bir mektup alır. Mektupta şöyle yazmaktadır. Aklından herhangi bir sayı tut. 1 ila 1000 arasında herhangi bir sayı. Mallory öylesine 658 sayısını tutar. Not şöyle devam etmektedir. Sırlarını nasıl bildiğimi göreceksin. Küçük zarfı aç. Aldıklarını geri vereceksin. Vermiş olduklarını aldığın zaman biliyorum ne düşündüğünü, ne zaman uyuduğunu, nereye gittiğini, nereye gideceğini. Seninle bir randevumuz var. By 658. Daha sonra da okuyacak olduğum kitap büyük ihtimalle bu olacak. Ben Dan Brown'un kitaplarını çok fazla seviyorum. Yine Dan Brown'un Cehennem adlı kitabını okumuştum. Muhteşem bir kitaptı. İnanılmaz sürükleyici. Zaten onun filmi falan da çıkmıştı. Çok güzel bir yazar. Çok iyi yazıyor. Ama nedense böyle aklımda bu kaldı. O yüzden ilk önce bunu okumaya başlayacağım. Ve işte böyleydi. Siz karantinada neler yapıyorsunuz? Benim karantinadaki 33. günüm. Aynen şu an tam 33. günümün içerisindeyim. Neler yaptım bu 33 gün boyunca? Aslında hiçbir şey yapmadım. Bir tek aktivitem, yani dışarı çıkma aktivitem markete gidip marketten eve gelmek. En büyük şu andaki aktivitem bu. Onun dışında bol bol temizlik zaten hepimizin yaptığı. Daha sonra kitap okuma, film izleme vesaire. Bu şekilde evde vakit geçirmeye çalışıyorum. Umarım bir an önce bu şeyden kurtuluruz. Çünkü benim esas düşündüğüm aslında yaz geliyor. Yazın denize, havuza gitmek isteyeceğiz. Ama eğer bu durum geçmemiş olursa hepimiz tedirgin bir şekilde hiçbir şey yapamayacağız maalesef ki. Yazı, güzel yazı evde geçireceğiz. Umuyorum ki yaza kadar her şey hallolur. Normal düzenimize geri döneriz. Ve artık videomu bitirebilirim sanırım. Karantina, kısa karantina vlogum bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.